Bir gün kalbi kırık bir kul Rabbine yalvardı. Gözyaşları toprağa düşerken sessizce fısıldadı. Ey Rabbim, bu dertler, bu acılar beni ne kadar yordu. O an bir fısıltı duydu. İçinden gelen, kalbine dokunan bir ses. Kulum biliyorum. Gözyaşları dinmemişti ama kalbinde bir umut belirmişti. Devam etti yalvarmaya. Rabbim, bu çaresizlik içinde ne yapacağımı bilmiyorum. O fısıltı şefkatle tekrar cevap verdi. Sadece bana sığın. Ben senin sığınağınım. Kırık kalp biraz daha hafifledi. Düşündü. Allah'tan başka kim vardı ki sığınacağı? O an anladı. Bütün dertlerin, bütün acıların aslında birer imtihan olduğunu ve bu imtihanların onu Allah'a daha da yaklaştırdığını. Derin bir nefes aldı. Kalbini Allah'a teslim etti. Onun sonsuz merhametine sığındı. İşte tevekkül budur. Kalbi ona teslim etmek, her şeyin ondan geldiğini bilmektir. Unutma, ne yaşarsan yaşa, Rabbin her zaman senin yanındadır. Yeter ki ona yönel. Yeter ki ona güven. Allah'a emanet olun.